Diğer türlü... Oğlum ne istiyorsun benden lan? Atla lan. Ya arkadaş vallahi bu kadar etkileşime gerek yok ya. Ya sal ben bir hikayeye bir odaklanayım kardeşim. Niye bu kadar etkileşim var bu oyunda ya Rabbi ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Beyond'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki en son şu arkadaşı... Ulan bir dakika dur, bana tekrar göster. Unuttum. Gel lan. Çok geç diyor. Gel lan tekrar gel gel. Yanlış yön mü? Nasıl yanlış yön ya? Gel lan. Vallahi var ya, alnını çatından vururum seni ha. Koş. Zıpla çocuğum. Ama zıpladık ya.
Faster! Keep your fat ass down!
Koş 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 koş. Ne eğitimindeyiz biz? Nasıl bir eğitimdeyiz arkadaş?
Keep up!
Bize niye böyle bir eğitim veriyorlar şu an? Koş ablacığım koş. Ah kafam.
Move it, recruit! It's not a fucking Sunday stroll!
Sus lan, daha yeni dayak yerken böyle demiyordun ama. Ben hayatımda bu kadar etkileşimli bir oyun görmedim ha. Kardeşim oraya da kendin bas ya bir zahmet. Ha, gene geldik lanet olasıca yere. R2. R2'ye basıyorum. Ne diyorsun lan?
Bak şu an R2'ye bastım. Şu anda da L2'ye bastım. Ya yemin ediyorum bu oyun kontrolleri var ya beni çok yoruyor ya. Bastım abicim işte. <clears throat> Ne istiyorsun ne? Anlamıyorum ki bak basıyorum. Buraları kesmeyeceğim. Yani benim kol... Ne yapmak istiyorsun? Yani buralara geçebiliyor muyuz acaba ya? Lütfen ya. Ana. Tamam. Bire nasıl basayım lan? Ya ablacım bu hareket gerçekten gerekli mi ya? İki küreye de yaranın üzerinde tut. He, iki küreyi nasıl tutayım oğlum ben? Aha. Dur. İki küreyi göremiyorum ki. Aa, dur. Bir dakika. Aa, tuttum. Tuttum tuttum. Yani bu kadar gerekli mi gerçekten ya? Bu kadar gerekli mi? Ablacım basıyorum ya üçgene. Puh! Allah seni kahretmesin. 4 diyor. Yine geldik. Yine geldik Allah'ım. Ya bu sürekli eğitim halinde mi geçecek bu oyun? Allah rızası için. La yürü git. Kırarım lan o elini.
Not bad.
Abicim beni bir sal artık be. Vallahi ben eğitim yapmak istemiyorum. Görevime mi göndereceksin? Birinin bir tarafını mı oynatacağız? Ne yapacaksak bir yapalım artık. Ben istemiyorum ya. Bu ne abicim ya?
Hala eğitimdeyiz ya. Ya ben bunları özel gücümle zaten hallederim ki ya. Düşman askerinin dikkatini değiştirmek için Aden'i kullan. Kullanayım. Dur lan dur. Aden! Aiden! Lan nasıl fırlatıyordum ben bunu? Niye unutuyorum sürekli? Buldum. Düşmanı arkadan indir. Düşman da ne kadar gerizekalı bir düşmanmış böyle.
Bang.
Ya ben ama
Do we have to spend the whole fucking night here? Let's do it again.
küfretme lan. Basıyoruz olmuyor.
Gel buraya. Dur abla, öldürme adamı. Ablacığım. Salgız şuradan çıksana kız. Anneciğim şuradan yavrucuğum. Puh. Şu an bütün tuşlara bastığım için. Gel abi. Bana da bırakmıyor ki geri zekalı oyun. Yani bana bir bıraksana şu şeyi bir. Kontrolü de bırakmıyor bana. Çıkmayacağım lan ben şeye. Salak mıdır nedir ya? Hay Allah razı olsun ya. Nasıl akıl ettin ya merdivenden çıkmayı? Yani nasıl oldu bu? Bir anda mı karar verdin yoksa oraya yanaşınca da senin de aklına geldi mi bir anda? Dur lan.
Not bad, Jodie. But if this wasn't an exercise, you'd be dead by now.
This wasn't an exercise.
Ölürüz tabi oğlum. Kontrolü bana vermiyorsun ki.
Mouth.
Congratulations, Operative Holmes. You made it. Welcome to the agency.
Tabi başaracağız lan.
Thank you, sir.
Yeah, Jodie. Welcome to the agency.
Hey, looks like you made it.
Great job, Jodie.
Brilliant.
Congratulations.
5'ten az darbe alınarak tüm dövüşler kazanıldı. Abi bana normal bir oyun verir misin yani? Görev olmayacak. Bir şekilde ben onu hallederim. Sen kaçak gittik başlangıç. Ne oldu şimdi? Tekrar bu Arapların olduğu yere mi gidiyoruz acaba? He? Uyan kız.
Back off, Aiden.
Hiç de geri çekilemem.
I haven't slept in like 3 days.
Kalk.
Okay, I'm tired.
Tamam al şu çantanı al hadi. Gideceğiz.
Aiden, stop that.
Kız kalk kız. Gideceğiz ya. Ablacım bak tehlike seziyorum. Bak birileri gelip bir tarafımıza bir şeyler yapacak gibi hissediyorum.
Enough, Aiden. Let me sleep.
Enough Aiden. Küfür etme, düzgün konuş benimle. Bunu sen istedin. Ben buradakileri bir huzursuz edeyim de. Bakalım gidiyor musun, gitmiyor musun?
Bizim bekliyor bunlar yine. Ya ama her şeyi de benden beklemeyin be kardeşim. Kalk kız. Allah var ya senin de var ya şimdi başlayacağım ama. Bir şey anlatmaya çalışıyoruz herhalde değil mi ya?
Told you that. Crap.
Polis mi var şimdi şeyde? Aynen.
Evening. Routine. Ma'am, return to your seat, please. Shit! That's her! That's her!
Koş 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 koş.
Hey, what's going on?
What's going on?
Freeze! Police!
Ya biliyorum birader polis olduğunu biliyorum. O yüzden kıpırdıyorum zaten. Polisle işimiz yok. Ablacım niye izliyorsun? Gel kaç.
Hey, watch everyone down!
Ah pardon.
Police!
Pardon pardon pardon. Ne yapacağız lan burada? Koş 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 koş.
Hey, you crazy?
Çekil kız, çekil kız, çekil lan, çekil. Koş ablam. Koş ablam. Ah. Kafam. Ben bulsam da
Freeze! Stop or I'll shoot!
Aiden bir şeyler yap Aiden.
You're surrounded. Open up.
Yapıyorum.
Unlock the door, we're breaking it down.
Help me, Aiden!
Tabi başın sıkışınca help me Aiden. Diğer türlü... Oğlum ne istiyorsun benden lan? Atla lan. Ya arkadaş vallahi bu kadar etkileşime gerek yok ya. Ya sal ben bir hikayeye bir odaklanayım kardeşim. Niye bu kadar etkileşim var bu oyunda ya Rabbi ya. Ya zıplamayı da bir zahmet kendin yap. Kapağı açtık işte ya. Ya şu aksiyon dolu sahnenin içine giremiyorum ki kardeşim ben. Nereye gidiyorsam yani trenin de bir ucu var sonuç olarak. Gel. Ya bastık ya işte ya. Oo. Bırak beni. Bırak lan beni. Bırak. Oğlum gelecek olsak geliriz zaten sizle lan. Puh. Abicim nasıl yanlış olabiliyor ya?
Gotcha! Into the line, lady! Keep your hands where we can see them! We need backup! She's getting away!
Basıyorum, basıyorum. O ne lan? Kalk yavrum. Allah aşkına yani. Bak arkadaşlar. Şimdi şunu anlamıyorum. Bak biz düştüysek tamam mı? Bu oyunu oynayabilmek için mecburen kalkmamız lazım. Yani orada yatarak bu oyunu bitiremeyiz ki. Bunu etkileşim olsun diye bunu yapamazsın kardeşim bana ya. Kabul etmiyorum ya. Ya düştüğün yerden de bir zahmet kalk be güzel kardeşim de oyun oynayalım yani.
Yeah, I know. Here before they come back.
Ne diyorsun kız? Ulan etkileşim olsun diye etkileşim koymuşlar oyuna. Saçmalığa bak.
Go around the other side!
Oh, fuck.
Ablacım küfür etme kaç hadi.
Fan out! 10-foot gaps!
Göremiyorum ki nasıl bir engel var önümde.
Go! What are you waiting for?
This girl is dangerous, so be careful.
Engel koymak için engel koymuşlar. Atla atla, gir suya gir. Bas çek bas çek mi yapacağız? Koş kız koş kız. Allah aşkına çık şuradan kadın, çık şuradan ya. Lan ne yapıyorsun?
Over here, this way. I just saw her. She can't be that far. Keep your eyes peeled. Go round there. I can't see a damn thing.
Hoş. Ulan Aiden. Gel lan buraya, gel gel. Bak sana zarar vermek istemiyorum köpek beyefendi. Defolup gider misiniz? Abicim ben Aiden'ı niye çıkarmıyorum? Aiden'ı niye ortaya çıkarmıyorum? Sal lan beni. Sal. Yahu acaba bu kolu nasıl hatalı sallayabilirim ya? Allah aşkına bir öldür de.
Finally got you.
Arkadaşlar maalesef ben bu şekilde bu oyunu oynayamam. Yani bir sonraki bölüme 20 beğeni falan gelecek de.
Belki düşüneceğim yani. Kimse kusura bakmasın. Bu kadar saçma salak bir müdahale sistemi olamaz. Yani ben her şeye müdahale edemem ki kardeşim. Oyuna odaklanamıyorum ki ben kontrolleri hangisine basacağım diye düşünmekten her saniye bir kontrol var. Böyle hikayeli oyun mu olur ya? Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.